YouTube kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Sadece fıstık ezmesi değil, Hindistan cevizi yağını çok seviyorum. Antrenmana başlıyorum. Yukarıda görüşürüz. Hafif açı vererek yapıyorum sadece. Merhaba arkadaşlar. Sonunda çok istediğim YouTube kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Artık ben de bu süreçte yaptıklarımı, yapacaklarımızı ve geçmişte olan şeylerden biraz bahsetmek istiyordum hep. Ve şimdi bir yerden sonra buna başlama kararı aldım. Zamanım biraz kısıtlı ama her hafta mümkün olduğunca düzenli olarak video atmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki birebir olarak derslerim var, uzaktan eğitim öğrencilerim var. Günlük koşturmam çok hızlı bir tempoda ilerliyor. Ama hani video çekmeyi seviyorum zaten. Normalde Instagram'dan takip edenler de biliyor, sürekli aktif olmaya çalışıyorum. Gerek öğrencilerimi çekiyorum, değişimlerini atıyorum, gerekse kendi antrenmanlarımı atıyorum, atmaya çalışıyorum. Yani bu süreçte daha da aktif olmak istiyorum. Kısacası böyle bir giriş yapmak istedim. Şimdi ne yapacağım? Biraz onlardan bahsedeyim size. Bugün kahvaltımı daha henüz yapmadım. Hazırlandım ilk başta size video çekmek için. Erkenden uyandım. <laughs> Kahvaltımı hazırlayacağım. Birlikte göreceksiniz zaten neler yediğimi gün içinde. Bugün sadece ilk başta kahvaltımı göreceksiniz. Günün devamında da bir bacak antrenmanım var. Kalça ağırlıklı. Bugün en sevdiğim gün çünkü benim yüksek kalori aldığım bir gün. Cheat meal yaptığım bir gün. Hafta sonu genelde düşüyor kalorilerim ama haftanın başında daha da yüksek almaya başlıyorum. İlk 3 gün öyle diyebilirim yüksek kalorilerde ve o ilk 3 gün benim antrenmanlarım da yüksek volümlü oluyor. Hani tam benim istediğim tarzda en sevdiğim antrenman stili zaten biliyorsunuz. Görenleriniz var salonda da antrenman yaparken hep sert yapmaya çalışırım antrenmanlarımı. Diyette olsam da fark etmiyor. Ben bu şekilde çalışmayı seviyorum. Antrenmanda kendimi zorlamayı seviyorum. O kısmı da zaten detaylı şekilde göreceksiniz daha sonraki videolarda da. Ayrıntılı antrenman videolarımı da paylaşacağım. Antrenmandan sonra bugün cheat meal günüm demiştim. <laughs> En sevdiğim gün. <laughs> O yüzden pazartesi günü antrenman sonrasında genelde yapıyorum cheat meal'ımı. Ne olur? Hamburger olur diye düşünüyorum bugün. Pizza da çok seviyorum ama ben bugün galiba hamburger yiyeceğim. Tabii Ahmet de ne ister ona da soracağım ama ben <laughs> hamburgerden yana kullanacağım hakkımı sanırım.
Şimdi bu şekilde dediğim gibi yavaştan ben kahvaltımda neler yediğimi size göstereyim. Öncesinde zaten birazcık çıkarmıştım malzemeleri, çok da oyalanmamak adına. Hemen başlayalım. İlk öğünümde en sevdiğim karbonhidrat olarak kullandığım rice cream'im var. Cream of rice. Muz aromalı. Bugün dediğim gibi yüksek kalori aldığım bir gün normalden daha fazla hazırlıyorum bu öğünde de karbonhidratımı. Önce bunu hazırlayacağım. Daha sonrasında yumurta hazırlayacağım. Bu biraz daha zaman aldığı için. Şöyle ölçülerim değişiyor haftalık olarak. Yani haftalık olarak demeyeyim, günlük olarak değişiyor. Carb cycle yaptığım bir dönemdeyim şu anda. Yani yüksek karbonhidratla başlayıp hafta sonuna doğru iyice düşürüyorum karbonhidrat oranımı. Protein oranım genelde aynı. Şu an biliyorsunuz ki diyet yapıyorum. Instagram'dan çoğu kişi takip ediyordur. Etmeyenlere de söylüyorum. Diyet dönemimde olduğum için kalorilerime dikkat ediyorum. Şu an 90 gram olması gerekiyordu. 91 oldu. Çok da sorun değil bugün dediğim gibi fazla <laughs> kalori aldığım gün. Normalde takıntılıyım çünkü 1 gram bile fazla yememeye çalışıyorum oranlarımdan. Yani yarışmacılar beni iyi anlıyordur bu durumda. Yarışsam da yarışmasam da ölçülerime her zaman dikkat ediyorum. Üzerine biraz su koyacağım. Suyu ölçmüyorum tabii ki de. Göz kararı koyuyorum. Belki biraz fazla olmuştur, emin de değilim ama ona göre pişiririz. İyice karıştırıyorum kıvam alana kadar. Bunu mikrodalgada ısıtacağım. Zaten daha çabuk oluyor tavada yapmaya göre. Mikrodalgası olanlar o şekilde de tercih edebilir. Şimdi mikrodalgaya koyuyoruz. Hemen süresini ayarlıyorum. Ben bunu 2,5-3 dakika gibi bir süreye şöyle yeterli olur diye düşünüyorum. Olmazsa tekrardan ısıtırız. Üzerine fıstık ezmesi koyacağım. Çok seviyorum genelde. Şekersiz tabii ki. Onu ölçmüştüm. 30 gram yiyorum. Bu gramlar tabii ki de değişir kişiden kişiye. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Başka yağ alternatifleri de alıyorum zaten gün içinde. Sadece fıstık ezmesi değil. Hindistan cevizi yağını çok seviyorum. Özellikle <laughs> onu kullanmayı tercih ediyorum. Tadı bana çok güzel geliyor. Zeytinyağı da yiyorum. Yani farklı yağ alternatiflerini beslenmeme dahil ediyorum. Bu şekilde. Onun dışında yumurta yiyeceğim. 3 tane yumurta yiyorum günde. Kullanıp yağlı yumurta yemeyin boşuna. Bu arada bunlar organik köy yumurtası arkadaşlar.
Kayınvalidem, <laughs> sevgili annem yani bize İstanbul'dan getirdi. Onlar kendileri orada ürettiği için biz de nasipleniyoruz. <laughs> Bu normal yumurta, karıştırıyorum çok çabuk bitmesin diye. Mavi yalnız, dikkatinizi çekeyim. Tadı cidden çok farklı marketten aldıklarımıza göre. Keşke her zaman elimizin altında olsa da doğal beslenebilsek bu şekilde. Ben bugün normal yumurtamı kıracağım. Şu şekilde. Ya bazen omlet şeklinde yapıyorum, bazen işte sebzeli, bol sebzeli oluyor. Bugün böyle sade şekilde yemek istiyorum. Patlatmadan. Aa, yalnız bir şey <laughs> diyeceğim. Çift sarı. <laughs> Doğal yumurtayı överken, <laughs> köy yumurtasını överken marketten aldığım çift sarılı çıktı.
Hormonlu işte.
Hormonlu mu? Üzdü beni şu an. <laughs> Sevinmiştim.
Marketten aldığımız hormonlu oluyor.
Yani olsun. Fazla yağ almış oluyorum bugün, farkında mısın? <laughs> İşte. Buna biraz tuz ekleyeceğim. Göz kararı. Yani normalde tuzu da ölçerek yiyorum ama hani bu süreçte yarışma yapmıyorum. Yani şu anda biraz daha esnek tuz oranım en azından diğer oranlara şeylere göre. Hafif altını açıyorum. Hatta üstünü de kapatalım. Bu şekilde pişsin. Bu arada ya ben bu şekilde çok seviyorum fıstık ezmeli. Badem ezmesi kullananlar var. Ben fıstık ezmeciyim. Evet, bunu sonra tabii ki de sıyıracağım. Şu anda yapmıyorum bunu. Evet, bu hazır. Bunu dolaba da atabiliriz. Yani atıyorum bazen. Şu anda atmayacağım. Sıcak sıcak yemek istedim. Çünkü çok acıktım zaten. Beklemek de istemiyorum. Yumurtam olduktan sonra hemen başlayacağım. Sıcak sıcak yiyeceğim hepsini. Onun dışında sabah neden çok erken kahvaltı yapmadığımı söyleyeyim. Yarım kaldı o kısım. Biliyorsunuz ki birebir dersler veriyorum ve çok erken saatte başlıyorum çalışmaya. Sabah 8'den akşam 8'e kadar sürebiliyor bu tempo. Öğlen de antrenmanlarımı yapıyorum. Sabah 8'den işte öğlene kadar bir aralıksız ders verdiğim süreç oluyor. Öğlen 12-1 gibi bir antrenman yapıyorum. Antrenman diyorum, beslenmemi tamamlıyorum, kahvaltımı. Daha sonrasında işte bir saat sonrasında da antrenmana geçiyorum. Yani çok erken saatlerde yapmıyorum açıkçası, hep böyleydi. Yarışma hazırlık sürecinde de böyleydi. Sabah kahvaltımı yapmadan önce genelde kardiyomu yapıyordum. Aç karnına, daha sonrasında kahvaltımı yapıyorum. Hazırlığı olmadığı için önce derslerimi yapıyorum. <laughs> Zaten kardiyo gibi oluyor yine bana. Antrenman sonrasına bırakıyorum kardiyomu. Yumurtam da bu arada olmak üzere.
Çok güzel gözüküyor. Yani sebebi bu. Evet, öğünlerimi hazırladım. Kahvemi de hazırladım. Birkaç ekleme oldu. Kahvem olmadan olmuyor biliyorsunuz. Yeşillik koydum biraz. Ekstra tabii şunu da söyleyeyim. Kuru üzüm değil bu arkadaşlar. <laughs> Kuru üzüm zannedenler var. Bu goji berry, yani kurt üzümü diye geçiyor. Çok iyi bir antioksidan. Yaban mersini gibi çok faydalı. Çok benziyor zaten. Ben kahvaltımda yiyorum. Tavsiye ederim. Çok faydalı. Bu şekilde. Evet, bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi salona geldik. Antrenmana başlıyorum. Yukarıda görüşürüz. Evet, antrenmana şimdi başlayabilirim. En hafif ağırlıkla başlıyorum. İlk hareket genelde ısınma için yaptığım bir hareket. Isınmanın devamı diyebilirim bu hareket için de. Yana açış. Hafif açı vererek yapıyorum sadece. Çekiyor musun şu an? <laughs> Evet, son sete giriyorum. İlk iki set hafif yaptım. Şu an daha ağır bir kiloyla yapacağım. Çünkü hepsinde 20 tekrar çıktı. Arttırmam gerekiyordu. Oh, İlk hareket bitti. İkinci hareket en sevdiğim hareket tabii ki de favorim olan hip thrust. Antrenman şimdi başlıyor.
Evet. Ya bir de hip thrust'ta açıkçası hareketi yapmak zor değil de ağırlıkları takmak ve çıkarmak dünyanın en zor işi. Bu konuda da düşünüyorum ki Ahmet bana yardım edecek. <laughs> Ben sadece ağırlıkları kaldıracağım. Gelin. Önce bence ayarlıyorum. Yüksekliği bir tık düşürüyorum. Kalçayı daha iyi etki ediyor öyle olunca. Yukarıda daha çok sıkıştırabiliyorum kalçayı. Yani gördüğünüz gibi dizin bayağı aşağı bir mesafesinde bench. Ben bu şekilde alıştım. Böyle de devam ediyorum. Tek bir tane sünger yetmiyor. Daha kalın olması gerekiyor. Rahat yapabilmek için. Ya maalesef salondaki süngerler yetersiz kalıyor. Ben de böyle bir yöntem buldum. <laughs> İkisini birleştiriyorum mecbur. Çok konforlu olmuyor ama yani hareketi yapmamı sağlıyor yine de.
What the hell is going on down there?
Oh. Evet, asıl beni zorlayan setler başladı. 4 plaka, 5 plaka. 5 plaka üstü biraz zorluyor. Normalde zorlamıyordu ama diyetteyim. <laughs> Diyetteyken gerçekten ağırlık arttırmak zor geliyor. Ama bu bir bahane değil. Bahane olsaydı yapmazdım. <laughs> Şu anda yapıyorum.
Oh. Normalde 15 tekrar yapıyordum. Şu an 12 çıktı. Olsun. Güzeldi yine de. Bunu da istediğim verimde yaparsam bir sonraki sette arttıracağım. Bakalım göreceğiz. Yalnız benim takıntı seviyesini görüyor musun? Kazım hocam hiç yardım etmiyorsun. <laughs> İşa. Ya hiç yani. O çocuğun beli sakat, yardım edemiyor. Aa. Yok hayır. Şöyle bir itsene ya beş şey. Heh, aynen. <laughs> İşte adam. <laughs> Centilmenlik. <laughs> Böyle acındırıyorum insanlara kendimi. Bu kadar ağırlığı kaldırıp şunları yaparken acındırma mod açık. Evet, şimdi ciddileşme vakti. Konsantre olma vakti. Şu duruşu ayarlayalım. Ağır olunca da işte duruşu ayarlamak zor oluyor biraz. Kolay gelsin. <laughs> Gel gel. <laughs> Aynen. <laughs> Başladık bakalım YouTube çekimleri. <laughs> Nasıl yapamıyorum, oynat bakalım.
Hell's bells ringer from outside to inner. Walk with the Mr. Many beats for dinner. Orinoco, loco from beginner. Dub spinner, dirty beat antagonist. Rap shit, I'm bagging this. Slaney eyed ragged fist, masochist. See my name on the blackest list. Baby Ruth passed the bat, so I batter this. Cold blood, rotten bodies in the bathtub. Little brares round my way, play the daft fuck, pull the plug on their fake rap shenanigans. Heavyweight team, we're packing more beef than Brannigan's. E-flow, hold tight to all my people. I spit my shit while I think about the sequel, the next stepper. Grind the track like pepper. You know the name, you know the name, you know the name, 'cause we're painted about. You know the name.
Galiba arttıracağım.
Ben arttırmaya gidiyorum. <laughs> Yavaş yavaş. Ah. Oh. Yine vücut ağırlığıyla yoracağım. Oh. Ah. Evet, şimdi antrenmanın keyifli kısmına başlayabiliriz. Zor kısmı bitti. Şimdi şu ağırlıkları çıkarması var. <laughs> Gerçekten işkence gibi ya. Thor'un çekici. <laughs> Herkes kaldıramaz Thor'un çekicini.
İnanılmaz pump oldum. Kalori de fazla olunca bugün hissiyat mükemmel oluyor. Normalde Smith Machine'da yapıyordum bu hareketi. Kontrol etmesi biraz daha kolay oluyordu. Zaten hip thrust'ta ağır yaptım biliyorsunuz. Ondan sonra Smith Machine biraz daha beni rahatlatıyordu ama bazı çocuklar <laughs> 3 set var deyip bir saat Smith Machine'ı kilitlediği için <laughs> yapamıyoruz. Olsun. Serbest barla da güzel oluyor. Tavsiye ederim. Özellikle lastikle yapın. Çok iyi oluyor. Evet, ilk set ısınma setim. Her harekette önce bir düşük ağırlıkla başlıyorum kası ısındırmak için. Ne olursa olsun, hareketin kaçıncı hareketi olursa olsun riske girmiyorum hiç. Squat en sevdiğim hareketlerden biriydi eskiden. Şu anda da seviyorum. Ama hip thrust kadar çok değil. Favori kalça hareketim biliyorsunuz ki hip thrust. Öğrencilerimin hepsine söylüyorum. Uzaktan eğitim programlarında da yaptırıyorum, birebir derslerde de. Hatta yaptırdığım zaman birebir derslerimde bana genelde küfrediyorlar. <laughs> Ama bu onların iyiliği için. Sizi seviyorum. Squat bitti. Şimdi sadece bir hareketim kaldı. Kickback. Boş cable bulursam eğer hemen kapacağım orayı. Şu an salon çok kalabalıklaştı. Yani bulduğum ilk yerde yapacağım. Önce ağırlıklarımı çıkartıyorum.
It's not so long ago that the sound hit the nation. Every Saturday night on your favorite radio. The party's jumping, yeah, and the vibe feels so strong. Throw your hands in the air, lift your head up high. You know you've got to sing along. Oh, don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up.
Yes. Evet, antrenman bitti. Benim için çok verimli bir antrenman oldu. Bugün bildiğiniz üzere pazartesi günü benim ağır yaptığım kalça antrenman günü. Bunun dışında bir tane daha kalça yapıyorum. Haftada 2. O antrenmanda da biraz daha pump odaklı. Setler daha kısa süreli, daha az hızlı biten bir antrenman oluyor. Onu da ayrı bir videoda çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Genelde yaptığım antrenman tarzı bu. Size de bir fikir olur en azından. Hoşunuza giderse deneyebilirsiniz. Verim alacağınızı düşünüyorum. Evet, şimdi bugün ne yapacağım? Bir de ekstra cheat meal günüm. Kardiyomu yapıp bir an önce cheat meal yapmaya gideceğiz. Onu da çekmek istiyoruz. Çekersek siz de görmüş olursunuz en azından. Çekemezsek de genel bir bilgilendirme yaparım ne yedim ne içtim hakkında. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ilk videom. <laughs> Görüşürüz diğer videoda. Bay bay.